Bana toprak bunu yaparken sokakta bu vuruşu yapıyor. Omurgasına, ense köküne, kafatasına bütün gücümle vuruyorum. Bu vuruşun doğası bu. Yukarıda tuttuğu zaman yaptığım şey bu. Çünkü buraya vuruyorum. Aynı anda o da bana hook vuruyorsa veya buradan bir başkası müdahale ettiyse kendimi kapatmak istiyorum olabildiğince. Onun için pozisyonum bu. Sonra hemen çeviriyor. Demin dediğim şekilde atak yapıyormuş gibi bu şekilde vuruyor. Girdim bir. Girdim iki. Ha, baktım adam güzel kapanıyor. Döndüm buradan kontraya düşürmek istiyorum. Omuz başımdan tutuyorum. Buraya blok almaya çalışırsa yüzde doksan bu olacak. Döndüm buradan vuruyorum. Yanlış olan şu. Böyle blok almak. Bu şekilde blok aldığınız zaman ezilebilirsiniz veya dirseği yiyebilirsiniz. Çünkü normal hızda gelmeyecek. Dönerken bütün vücuduyla spin atacak.